Merhaba arkadaşlar, ben ShadoKiller. Bildiğiniz üzere askere gitmiştim. Belki aranızda bilmeyenler vardı. Son videomu izleyenler zaten bilir. O son kısımda gideceğimi belirtmiştim. 6 ay sonra ilk defa şu an kamera karşısına geçiyorum ve video çekiyorum sizlere. Bazı anlatmak istediğim, bazı söylemek istediğim şeyler var. Bu yüzden görüntülü çekeyim dedim. Daha sonra videonun şeyin kısmına geçeceğiz. Metot kısmına geçeceğiz. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Ben gittikten 2 ay sonra falan asıl hesabım Shadow.killer'ı kapatmışlar. Hesabıma yapay vurmuşlar. Hesabıma giriş yapmaya çalıştığımda yapay beğeni bilmem ne yüzünden hesabınız kapatıldı diyor. Henüz bir gelişme yok, açamadık. Açılmazsa da artık yapacak bir şey yok. Şu an yedek hesabım aktif. Shadow X yedek. Ona mesaj atabilirsiniz. Oradan bakarım. Telegram kanalı zaten aktif. Onda bir sıkıntı yok. T.me Shadow Arşivim diye ona gelebilirsiniz. Orada da yine ufak ufak şeyler paylaşıyoruz. Instagram hesabımı umarım açarım. Çünkü bütün her şeyi oradan çeviriyordum. Asıl kitlem, kemik kitlem oradaydı. 3500'e takipçiye ulaşmıştım. Bayağı bir görüntüleme alıyordu storyler. İnsanlara da yardımcı oluyordum. Her türlü, her halükarda. Ama niye benim hesapla uğraşıyorlar? Niye yapay atmışlar anlamış değilim. Hani ben oraya aslında askerlik sayacı koyduydum. İnsanlar hani şey yapmasın, benim ne zaman geleceğimi bilsinler istedim. Oraya link koymuştum, sayaç linki. Ama bir iki ay sonra falan hesabımı kapatmışlar, yapay vurmuşlar. Birkaç kişi zaten bana gitmeden önce demişti hesabını dondur, kesin vururlar falan diye. Dedim zaten aktif olmayacağım, hani kimseye karıştım ettiğim yok, bir sıkıntı olmaz diye açık bırakıp gitmiştim. Hesap gizlideydi, gizliden çıkarıp gitmiştim. Neyse, olacağı varmış oldu, yapacak bir şey yok. Sesim belki tuhaf gelebilir, boğazım ağrıyor. Bundan sonra ne olacak diyorsanız YouTube videolarımı çekmeye devam edeceğim. Yine böyle sağlam içerikler bulduğum sürece, ki bulabileceğimden eminim. Yine onları video haline dönüştürüp sizlerle paylaşacağım. Eğer Instagram hesabım açılmazsa, temelli kapandıysa yapacak bir şey yok. Artık yedek hesaptan veya başka bir hesaptan bir şekilde dönüş sağlayacağız. Yeni hesabımı duyururum zaten her türlü her yerden. Oradan hesabımdan devam ederiz. Bakalım ne olacak. Şu an kendimi toparlamaya çalışıyorum. Bir sürü her şey karman çorman olmuş. Düzeltilmesi gereken birçok şey var. Telefonumda yapmam gereken ayarlar, bilmem neyler, hesap vesaire bir sürü şeyler var. Kendime birazcık toparlamam lazım. Bakalım her şeyi tekrar rayına oturtabilirsem yine aynı şekilde kaldığı yerden metotlara devam edeceğiz. Evet, bu video bu kadardı. Duyuru amaçlı bir çektiğim videoydu. Şimdi asıl metot videosuna geçelim.
Evet, şimdi metodumuza geçelim. Öncelikle Play Store veya App Store'dan GNÇ uygulamasını indiriyoruz. İndirdikten sonra uygulamamızı açalım. Açtık. Böyle bir ana sayfaya gelecek. Eğer sizde giriş yapılmadıysa giriş yapmanızı isteyecek. Ben şu an giriş yaptığım için otomatikmen bende ana sayfa açıldı. Şunu da söylemeden geçmeyeyim. Turkcell'li olsanız veya olmasanız fark etmiyor. Her türlü bundan yararlanabiliyorsunuz. Zaten ana sayfada tüm fırsatlar kısmı var. Burada şu an böyle hafif aşağı inelim. Şurada göstereceğim hemen. Gördüğünüz gibi GNÇ'liye ücretsiz Exxen üyeliği kısmı var. Buraya basıyoruz. Birazcık bekleyelim. Reklam çıktı. Reklamı kapatıyoruz. Gördüğünüz gibi burada bir aylık ücretsiz üyelik veriyor. Promosyon kodunu al diyoruz. Ve gördüğünüz gibi bize promosyon kodunu veriyor. Bunu da kopyalıyoruz. Gördüğünüz gibi bastığım zaman kopyalanıyor. Bunu da şu şekilde kullanacağız. Exxen.com.tr'ye gireceksiniz. Exxen sitesinin kısmına. Orada üyelik açacaksınız. Üyelik açarken sizden promosyon kodu isteyecek. O kodu oraya yapıştırıyorsunuz. Daha sonra kaydoluyorsunuz ve bir ay sınırsız, ücretsiz kullanabiliyorsunuz. İşlem bu kadar basit. Başka metotlarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.